Merhaba arkadaşlar. Şimdi 2 sene önce Antalya'ya gitmiştik kız kıza. Orada tadı çok hoşuma giden bir şey vardı. Bu dondurma. Kavun içerisine dondurma koymuşlardı. Tabii Ankara'ya gelip yaptığımda o tadı alamadım ama Maraş usulü bir dondurma aldım. Ve şansıma maşallah kavun da iyi çıktı. Dedim hem kavun isteyenler de vardı. Hem de ben bu lezzeti unutmamıştım. Wow. Sizin için yiyorum. Biraz da dondurma, biraz kavun. Antalya'nın Olimpos'una gittik arkadaşlar. Turla gittik. Bir sürü tur araştırdık. Turdan memnun kalmadık. Daha doğrusu tur şirketinden memnun kalmadık. Bizle anlaşmadık. Bizle anlaştıkları fiyat oraya gittiğimiz zaman değişti. Mesela tekne turuna 80 liraya anlaştık. 120 lira oldu. Bayram özelmiş güya. Ama dedik ki tarihler belli. Şu tarihlerde şu fiyatlar. Otobüste bir isyan çıkarttım. Beni isyancı grup diye biliyorlardı. Bizim grup 4 kişilik grubu. Bungalov evlerde kaldık ama çok güzeldi ya. Gerçekten tavsiye ederim. Olimpos'un havuzuna, ama pardon denizine girebilmek için müze kartınız olması lazım. Çok saçma. Neymiş? Açık hava müzesiymiş. Neyse böyle şeyler söylemeyeyim. Başım belaya girmesin. Demedim sayın. Zaten bir defa gittik. Boştan yere o kadar para verdik. Bir de bir tane kaktüs meyvesi var. Dediler ki gittiysen onu da ye. O da orada meşhur. Tarif ettikleri kaktüs meyvesini beleşe buldun mu? Tabii nerede beleş oraya yerleş mantığı var bende. Dedim neden para vereyim? 2 lira mı 4 lira mı ne?
Bedava yerim. Tabii kimsenin uyarmadığı bir konu var. O kaktüs meyvesinin dikenleri elime battı mı tatil ilk günü. Bir gün onun acısını çektim. Ellerimi yara bandıyla, yara bandım vardı. Ağda yapma taktiğiyle dikenlerin birçoğunu temizledim. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi meyveyi aldım. Diken buraya battı ya. Meyve bu elime aldım. Bu sefer bu ellerime diken battı. Meyveyi kenara koydum. Bunu çıkartayım derken buna iyice battı. Bunu çıkartayım derken diğer parmağımla buna battı. Hepsine battı. İki avucumu elimi kullanamadım arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir şeymiş. Hatta bu dikenler nasıl çıkartılır diye Ekşi Sözlüğe kadar yazdım. Vallahi güzel olmuş. Demek ben ucuz dondurma alınca bu kadar iyi olmadı. Tabii ben bu çekimleri hazırlayana kadar arkadaşlar dondurmam eridi tabii. Ama Maraş usulü almıştım. Allah Allah Allah. Biraz kavunla yemek istedim. Ben çekim yapmadan önce dayanamadım. Bu kavunun yarısını, diğer yarısını yedim arkadaşlar. Şimşir kaşıkla yiyorum. Arkadaşlar yine söylemek istiyorum. Beni takip etmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan. Gerçi çok Instagram paylaşımlarım çok olmuyor. Yalan söylemeyeyim. Bu aralar çok yoğun olduğum için hepinize de cevap veremiyorum. Çok özür dilerim. Ama fırsat buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Çok güzel ya. Yarın da ben bundan yapayım en iyisi. Neyse. Tuğba Günhan 0623 hesabına mesaj atın. Ama mesaj atmazsanız, istek atarsanız kabul etmem arkadaşlar. Diğeri de Tutku TV 777'ye gönderebilirsiniz.
Kavun da tatlı, dondurma da tatlı. Allah'ım, iki tatlı arasında kaldım. Antalya'da keçi sütüne yapılmış dondurma. Bundan küçük bir kavun ve 3 topuna 15 lira falan veriyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi 2 sene önce Antalya'ya gitmiştik kız kıza. Orada tadı çok hoşuma giden bir şey vardı. Bu dondurma. Kavun içerisine dondurma koymuşlardı. Tabii Ankara'ya gelip yaptığımda o tadı alamadım ama Maraş usulü bir dondurma aldım. Ve şansıma maşallah kavun da iyi çıktı. Dedim hem kavun isteyenler de vardı. Hem de ben bu lezzeti unutmamıştım. Wow. Sizin için yiyorum. Biraz da dondurma, biraz kavun. Antalya'nın Olimpos'una gittik arkadaşlar. Turla gittik. Bir sürü tur araştırdık. Turdan memnun kalmadık. Daha doğrusu tur şirketinden memnun kalmadık. Bizle anlaşmadık. Bizle anlaştıkları fiyat oraya gittiğimiz zaman değişti. Mesela tekne turuna 80 liraya anlaştık. 120 lira oldu. Bayram özelmiş güya. Ama dedik ki tarihler belli. Şu tarihlerde şu fiyatlar. Otobüste bir isyan çıkarttım. Beni isyancı grup diye biliyorlardı. Bizim grubu, 4 kişilik grubu. Bungalov evlerde kaldık ama çok güzeldi ya. Gerçekten tavsiye ederim. Olimpos'un havuzuna, ama pardon denizine girebilmek için müze kartınız olması lazım. Çok saçma. Neymiş? Açık hava müzesiymiş. Neyse böyle şeyler söylemeyeyim. Başım belaya girmesin. Demedim sayın. Zaten bir defa gittik. Boştan yere o kadar para verdik.
Bir de bir tane kaktüs meyvesi var. Dediler ki gittiysen onu da ye. O da orada meşhur. Tarif ettikleri kaktüs meyvesini beleşe buldun mu? Tabii nerede beleş oraya yerleş mantığı var bende. Dedim neden para vereyim? 2 lira mı 4 lira mı ne? Bedava yerim. Tabii kimsenin uyarmadığı bir konu var. O kaktüs meyvesinin dikenleri elime battı mı tatil ilk günü. Bir gün onun acısını çektim. Ellerimi yara bandıyla, yara bandım vardı. Ağda yapma taktiğiyle dikenlerin birçoğunu temizledim. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi meyveyi aldım. Diken buraya battı ya. Meyve bu elime aldım. Bu sefer bu ellerime diken battı. Meyveyi kenara koydum. Bunu çıkartayım derken buna iyice battı. Bunu çıkartayım derken diğer parmağımla buna battı. Hepsine battı. İki avucumu elimi kullanamadım arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir şeymiş. Hatta bu dikenler nasıl çıkartılır diye Ekşi Sözlüğe kadar yazdım. En ucuzu 15 liraydı. Biz de ne yaptık? Tadına bakalım diye 4 kişiydik. 2 tane kavun aldık. Yarı yarıya bölüştük. Ne yapalım deneyelim diye. Çünkü biz Eskişehir'e gittik. Çiğ börek sipariş verdik arkadaşlar. Ondan sonra sabah gidince tabii ki çiğ börek yenmemesi gereken bir şeymiş. Sabah aç karnına. 3 porsiyon verdik. Her bir porsiyonda 4 tane var. Diğerleri midesi bulandı, yiyemedi mi? Ondan sonra hepsi bana kaldı mı? Ben de para vermişim. <laughs> İşte para vermişsin yani, yemeyecek misin? Şey demeyin ya, Tuğba abla cimriymiş falan. Ne yapayım? Kız kardeşim, sınıf arkadaşım, ben gittik. Bir de dediler ki en iyi yapan yer işte şurası falan. Gittiğimiz yerde vallahi en iyi yapan yer orasıysa başka yerler nasıl yapıyor bilemedim. Adamdan tuvaleti yok ya. Ben dışarı çıktığım zaman şeye çok önem veririm. Lavabonun olmasına, özellikle tuvaletin.
O yoktu. Öyle bir maceramız oldu arkadaşlar. Bu çok güzelmiş ya. Kavun vereyim yesin. Evet, bir gün ama bugünkü maceramızın sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Telif hakkı yediğim günlerde bana moral ve motivasyon olsun istiyorsanız lütfen beğen, yorum yap, paylaş. Diğer arkadaşlarım da görse çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah Allah.